Evet, bugün bir mangala gittik. O mangalda yaşanan olaylar.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Anca geldik. Biz gelene kadar kayıt alıyorum oğlum.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
He.
Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Nereye düştün lan?
Dönüyorum dönemiyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Lan oğlum motoru tutuyorum. Lan dur tutuyorum. Ben tutuyorum tamam. Sen buraya nasıl düştün?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Buna dedim, buna dedim ki girme, girme, girme. O da girdi ama.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Oğlum git motorunu çıkar.
Amanin.
Evet, yemek sepetinde böyle bir çalışma var.
Yerel ve genel seçin, seçin bakalım seçin.
Ben böyle yaptım. <laughs>
Bir dön baba dönelim, aynı yere gelelim.
Çamurda böyle, çamurda ölü gibi kurtarıyorum seni.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde. Bakın buruna kadar, Cafer getir peçete.
Senin ananı sikeyim. Ananı sikeyim bakalım.
Bindik bir alamete.